Acı çekmek özgürlükse, özgürüz ikimizde. O yuvasız çalı kuşu, bense kafeste kanar ya Tarifsiz bir sevdada, kimliksiz bir sessizliktin. Haykırışlarla çağlarken yüreğim durgun limanımdın. Sen benim adını koyamadığımdın. Senin adın kavuşmak olsun. Fırtınalarda yolunu kaybeden gemi misali, rotasız ve pusulasız kalmışken yüreğim ve hoyratça savrulurken bir limandan bir limana, teslim olmuşken kaderine, sapansız sana rastladım o limanda. Sen benim adını koyamadığımdın. Senin adın kavuşmak olsun. Bakmaya kıyamazken gözlerine, tutmaya cesaret edemezken ellerini ve bütün cümlelerin sustuğu o yerde sessiz bir haykırıştı yüreğim. Eşsiz bir mutluluktu yaşadığım sen benim adını koyamadığımdın. Senin adın kavuşmak olsun. Sonbahar yaprakları dökülürken içimden, hazanı yaşarken bahar kokulu sabahlarda yüreğim üşürdü. Gözlerimden sel olup akan yağmurda sırılsıklam ıslanırken ruhum, solmuştu bahçemdeki tüm güller. Sen o bahçemdeki açan tek güldün. Sen adını koyamadığımdın. Senin adın kavuşmak olsun. Dağ çiçeğim, yaban gülüm, asi sevdam. Saçının bir teline bir ömür adadığım. Gözündeki bir damla yaşa şehirleri yaktığım. İsyanım, feryadım, kavuşulmazım. Sen vazgeçemeyeceğim yasaklım. Sen adını koyamadığım, senin adın kavuşmak olsun. Sen benim yanı başımdaki uzağım, sen benim uzağımdaki en yakınım. Dokunmam yasak, sevmem yasak. Sensiz bu hayatta yaşamak tuzak. Sen adını koyamadığım, senin adın kavuşmak olsun. sisli bir gecede ses olup da gel. Bir sonbahar gününde yağmur olup da gel. Soğuk bir kış gününde rüzgar olup da gel. Ilık bir yaz gecesinde düş olup da gel. Sen bana yasaklarından sıyrılıp da gel. Sen adını koyamadığım, senin adın kavuşmak olsun. Bir gün gelir de tutarsam ellerini, bakarsam gözlerine sevgi dolu. Doğarsa sende yeniden bu beden ve o gün verirsem şayet son nefesimi. Ölmeden haykırmak isterim son bir kez. Sen adını koyamadığım, sen yaban gülüm, sen dağ çiçeğim, sen ruhu revanım, sen yaşama sevincim, yasaklım adı bende saklın. Senin adın kavuşmak olsun. Senin adın, senin adın seviyorum olsun. Seviyorum olsun. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Yeah.